My cars, my pools, my jewels. Look on me, I done came up and I ain't go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a party like it's your birthday.
Ölüyorum amına. Lan Samet niye jet kilitliyorsun? Mal mısın kardeşim?
Sen
Görmüyor musun? İki tane entry var.
Atmasaydın amına koyayım.
Attım amına koyayım.
Ben de o zaman kilitledim.
İyi anana selamlar.
İyi amına koyayım. Oynamak istemiyorsan boz orospu çocuğu. Çok
Yo oynayacağım orospu çocuğu.
Samet, senin sesine de sokayım, soluna da sokayım.
Oyna o zaman laf
Orospu çocuğu bu nasıl ses lan? Samet.
He.
Sakin beyler.
Çizgi film karakteri.
Sus seni de sikerim.
gibi Sen ne konuşuyorsun?
Sakin lan. Ananı götten bayarım bak, sakin ol. Sikerim ananı amına.
<laughs> Ulan reis.
Lan sakin olun, ben varım burada.
Adam boksör çıktı.
Onun amına bir
Ananı kum torbası yapar, bir tane kroşeyle bayıltırım ananı.
Oğlum anan amına adam sol kroşe vurdu orospu çocuğu. Sen ne konuşuyorsun hala?
Oğlum.
Ben olsam çıkardım susardım amına koyayım.
Hani şu
ölmüş babaannenle spanning yaparım Jet.
Bizim uzaya Türk gitti ya bir tane, uzaya Türk gitti ya bizden.
Yaparsın
Şimdi onun yerinde olacaktım amına koyayım. Uzaydan bundan nasıl amına atlardım. Nokta.
Atlarsın.
Amına koyayım çok iyi.
Aradığım lobi.
Selamünaleyküm. Neon alacak var mı gençler?
Reis almasana kanka. Reis almasana kanka.
Abi 3 entry fazla ama.
Jet.
Kanka ben de entry almayacağım.
Kanka bir şey diyeceğim. Şu Christie var ya. Bu orospu çocuğu niye peltek amına koyayım?
Sen ne konuşuyorsun lan?
Lan sikik velet.
Göt.
10 yaşında amına kodumun yeni doğmuş orospu çocuğu.
Lan.
Senin var ya.
Ancak
Neon konuşma lan.
O Rizeli burnunu sikerim. Bak peltek konuşuyor peltek. Bak bak bak. Burnunda et var. Bak bak burnunda et var.
Mehmet bir selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam reis.
Selam verdim lan, bir selam alın insan.
Sana demedim kanka, sana demedim.
Kankanı sikim orospu çocuğu, sen kim bana kanka diyor? Ananı bacını sikerim senin. Amın oğlu.
Peltek
orospu çocuğu seni. Komik mi he? Hoşuna mı gitti? He?
Ya ya.
Yüzüklerin Efendisi burada.
Kralı ya, bitiyorum ya.
Sikik.
Yavşak.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleyhine ve aleykümselam baba.
Nasılsınız biraderlerim?
İyi dede, sen nasılsın?
Eyvallah eyvallah.
Dede dedin adam birim çekti.
Efendim?
Bir şey yok. Sen birinin taklidini mi yapmaya çalışıyorsun? Niye sesin öyle?
Kimin taklidini yapacakmışım?
<laughs>
Kanka sen sıkıntılı mısın? Benim sesim böyle zaten.
Öyle mi? Emin misin? Son kararın mı?
Yok.
Tamam.
İkinci kararım. Üçüncüyü de seninle beraber sorgulayacağız.
Kanka çok boş yapıyorsun ama. Farkındasın değil mi?
Aha.
Bu maç çok saracak.
Tamam. Farkında olman benim.
Oğlum kim Afrika'dan bağlanıyor ya?
İçiyorum, doyamıyorum bu rakıya. Gün geçer, doyamam ben sevdama.
Benim yaşım kaç lan?
Bu piç kurularıyla oyun oynuyorum.
Ben kaçar.
Bu piç kuruları.
Boş yapma. Dede dede. Dede sus dede. Dede. Sus dede. Sesin çok güzel eyvallah da sus
Dedenin yanağını ponçikler misin?
Gözlere dikkat.
Benim dedem yok.
Artık var, ben senin dedenim.
Siktir.
Duman indi.
Şarkı söyleyen dedem olmasın Zaten.
çok ayıp. Çok ayıp.
Spike'ımız düştü. Spike B'de düştü.
Böyle lan dede olmaz.
Ya bence
Ayakta kalan son.
Oğlum bu ne yapıyor? Benim vurma şekli yok.
Oğlum bu ne ya? Oğlum ya. Oğlum bu ne
oğlum
Phoenix sen biraz geri zekalısın galiba.
Oğlum ya ne oluyor ya? Oğlum bu ne yapıyor?
Ne gerekiyorsa yapılır. Hadi hadi hadi.
Phoenix bir geri zekalı.
Ya oğlum ya.
Hızlı hızlı.
Oğlum komik değil, farkındasın değil mi? Kimse gülmüyor.
Hey. Hey.
Eyvallah.
Hey.
Ha.
Çok komik lan. Gülmeyen de maldıra.
Fate bir şey söyleyeceğim kanka.
Ne amına koyayım ne?
Ananı sikeyim.
Abo. Abo amını.
Birim. Abo.
Anana sövdü.
Annene sövdü. Birim.
Anana sövdü Fate.
Çok ağır oldu.
Kanka, birim,
Fate anana sövdü Fate.
Anana sövdü kanka birim.
Ble. Ble.
Birim.
Kürdüş anana.
Aynen öyle.
Mute koydum ya.
Ben de anana koydum ya.
Sakin ve kararlı.
Ben de size koyayım amına koyayım.
Hadi bakalım.
Şaka lan şaka.
Sikimdir. Böylesini sikilme.
Oğlum şaka yapıyorum, sakin ol lan.
Rizeli köpek seni.
Yaptığın şaka evet kes. Siz Karadeniz'de siksin siz amına koyayım.
Kanka,
O toksik deme sonra.
Rize'nin havlayan köpeği.
Kes. Birincisi Rizeli değilim. Amına kodum.
Konuşmaya bak. K'lere G diyor.
Siktim kanka.
Ezik söyle.
Kes. Kes. Amına kodumu veledi. Ailem duyacak diye konuşamay mısın sessiz? Sikimin oğlu.
Bak onu konuşamayı mısın diyor.
Yat hadi bebeler için uyku vakti amcık.
Bak bak şiveye bak.
Oğlum dur dur trollemeyin lan, durun lan.
Kes, kes deyişe bak ne kadar iğrenç, gıcık, itici.
Hiç.
Amına kodumu veledi.
Dursana. Kanka sus dur.
Yok kanka, bunun gibi köpekleri sikmek lazım amına koyayım. Hak ediler.
O zaman ananı sikmek mi lazım?
Ya bir kes amına koyayım, sen de zırlama. Bakayım.
Oğlum ben şaka yapıyorum. Bana tutulmayın lan. Bana tutulmayın, şaka yapıyorum ben.
Şaka yapma kanka. Yapacağın şakayı sikeyim.
<laughs> Tamam bro. Sor.
Pencere var bir tane.
Spike yerleştirildi.
Duydun? Gördün? Dayı.
Bir düşman kaldı.
Dayı.
Geliştir.
Söyle.
Dayı arkanda pencerede dayı.
Oğlum ben onu duymadım ki.
Söyledik.
Önce dayı.
Bir derin nefes alın.
Dayı ne lan?
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Dayı bir ayağın çukurda mı dayı?
Hadi oynayayım oynayayım.
Deme lan öyle Rene, yazık lan.
Seviyorsunuz mu siz bunu? Emekli olun, bu otobüs bedava buna. Değil mi dayı?
Hadi bakalım.
Hadi gorra. Düşmeyin gidip. Site'de kal. Abi siz ne yapıyorsunuz amına koyayım ya?
Burası gayet
Aman dayıyla ne yapacağım ben şimdi?
Tuzağımı buldular.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Kanka dayıyla alırsın lan bu.
Senin ben amına koyayım.
Dayı ne yaptın ya?
Ne dayısı oğlum? Dayıya çakılır amına koyayım.
Dayına dayıyım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Dayı vuruş kaç kuruş?
Senin paran geçerli değil kardeşim.
Tamam, tamam amca. Sizin emekli maaşı ne kadar oluyor amca? Askeri mi yoksa?
Kaç yaşındasın sen?
Amca ben çok küçüğüm ya sana göre.
İdare etmez misin?
Ederim bence.
Evet o zaman.
Ediyorum.
Ne kanka?
Amına koyayım.
Oha oğlum. Ama sıktı lan. Bundan sonra çıkak vallahi uykum geldi.
Biz chatte dayıyla kaldı şimdi ya.
Ya bu dayı amını eli ayağı tutmuyor ki.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Bak dayıya bak. Şimdi o yok gözleriyle onu görecek önce. Ay dayı ne yap? Dayı yanlış anlama da fuck you ya. Ultinin üstüne koşulur mu oğlum?
Kardeşim.
Değiştiriliyor.
Sizin için oynamıyorum şu an.
Kimin için oynuyorsun dayı? Çocuğun için mi?
Oynayayım mı senin için Prada?
Oynasana dayım vallahi ya.
Tamam. Tamam oynayacağım izle.
Dayı şey mi? Miyop musun?
Ne yok mu?
<laughs> Miyop. Katarak oldu mu gözlerin? <laughs> Ne oluyor lan?
Bak bu sana gelsin izle.
Sana niye da... Oha, o ne lan?
Adam kendine
Sana niye... Jet... <laughs> Buna niye dayı diyorlar? Ama sen dayı mısın şimdi?
Hadi hadi hadi. Spike düştü.
Büyüyünce Ramiz Karaeski mi olacaksın?
Çocuk kendinden geçti lan.
Burası boş dayı.
Spike'ımız düştü.
Arka arka arka.
Spike B'de düştü.
Dayı vuruyor bana dayı.
<laughs> Kanka dayının tuzağı bir bak ya.
Oğlum ne oluyor ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Yarrağı yedik amına.
Allah yine gitti.
Tuzağım yok edildi.
Dayı sen küçükken havale mi geçirdin?
Adamlar sikiyor atıyor ya.
Dayı zor ev geçinmek kira falan. Çoluk çorba ne var sende şimdi?
Yaşlanmışım yaşlanmışım.
Dayı çocuğu bilgisayardan kaldırıp almış ya.
Dayı şimdi seni hiç hayal edemiyorum lan. Beyaz kaşlar, beyaz saç.
Lan yok bu oğlum 25 yaşındayım ben.
Böyle üzüm... Oo, daha kötü. Katarak olmuş gözler.
Prada sende görüyorum.
Dayı sen ne yiyip içiyorsun, bu ses ne böyle? Yanlış anlamadım. Dayı biri ağzına bir şeyler mi senin galiba?
Dayı hürmetler. Orospu çocuğu Reyna arkadan geliyor dayı. Helal. Dayı sen. Dayı şaka mı? Sola bakıyorsun, Allah belanı vermesin. Dayı sen Witchers mısın?
Dayı. 25 mi şimdi?
Oğlum tut dayına dayayacağım şimdi.
<laughs> Dayı sen şey gibi konuşuyorsun. Pepe'nin dedesi gibi konuşuyorsun. <laughs>
Oğlum konuşma ya. Oyunu pişirdin ya.
Tamam dayı.
Of.
Hakkını helal et, hürmetler. Kıymetli büyüğüm.
Amına bakacaklar.
Ya monitör.
<laughs> Oğlum yaş 25 lan. Ne kıymetli büyüyor.
İş bitmiş ama.
Adam senin eline verdi, eline.
Dayı ne oluyor, sen nereden biliyorsun bu saatte böyle şeyler? Dayı gözlüklerini attırayım.
<laughs> Dur lan.
Ya sen ya yağlıyorsun dilin kayıyor ya da mermiden hızlı koşuyorsun ha parada.
Oo be. Bir gün herkes öldürmüş sevdiğini dayı.
Racon geldi, racon geldi.
Sus oğlum eline.
Gülü sevdik dikeni battı, seni sevdik götü mü kalktı dayı?
Hadi hadi hadi.
Oğlum ben site'de
Ben kaçar. Şok ver. Bir düşman kaldı.
Dayı ne yapıyorsun? Bana niye sıkıyorsun amına?
Dayı beyler. Beyler. Beyler.
Kurtarılmaya değecek tek bir can.
He kanka.
Kavga etmeyelim. Dayıya da uğraşmayalım. <laughs>
Yok kanka uğraşmıyorum da ne bileyim.
Oğlum benim hoşuma gidiyor, uğraş uğraş.
Beyler saygı saygı.
Dayı sen
Harbi mi?
Hadi hadi hadi.
muhtar mı? Amına koyayım nasıl bir şey istemeye çözemedim.
Kanka yaş 40. Otobüs şoföründen emekli oldum.
Ya, yaş kaç da? Yemin et.
Yüzleri kızardı.
Bağkur'dan emekli amına.
Amına koyayım var ya.
Dayı tamam ben. Sen de şakayı kaldıramayacak yaştasın ha.
Amına koydular işte.
Dayı bir, sen niye böyle konuşuyorsun dayı? Yanlış anlama da yani.
Kanka Spike kaldı.
Adamı sikerler dayı.
Birden fazla düşman. Ultim hazır.
Oh dayı. <laughs> Uzun kimin dayı?
Bir düşman kaldı.
Oo
Helal lan dayı. Helal lan.
Oğlum dayı iyi lan.
Egzersiz yapılıyor herhalde gecelere.
Unutmayın. Mermiler acıtır.
Reis harbi kaç yaşındasın ya?
Oğlum dalga mı geçiyorsun amına koyayım? 25 dedik ya.
Oğlum ciddi soruyoruz lan. Sen
Ama sen kanka uzun bir süre Adıyaman tutulmuştun. Bu nasıl bir şey?
Amına koydum fakiri.
Mustak Şelbi.
Oy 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 oy.
Dayı sakin dayı.
Dayı yanlış anlama da ölmüş babanı satın alırım dayı, bak beni sinirlendirme. Mustang Shelby gibi egzoz.
Oraya girme, oraya girme, oraya girme.
Oraya girme.
Buraya girme, buraya girme. Nereye gideceğiz dayı? Kıymetli büyüğün boynuna dolarım.
Geri bak. Hızlı hızlı. Ultim hazır.
25 ya.
Kanka 25. Değil de belki 30 olabilir ya.
Dayı ağzın süt kokuyor lan.
Hay senin bacını.
Dayı bana demiyorsun değil mi? Geç desen de bir şey yapamazsın bu saatten sonra da.
Kanka yapma gözüm.
Oğlum çok yaşlı ya.
Bizim patronun bir lafı vardı biliyor musun? Ustanın bir lafı vardı. Söyleyeyim mi?
Öldü mü sizin patron dayı? İp miydi kendisi dayı?
Söyleyeyim mi?
Söyleme Yok dayı istemem.
Duymak ister misin? Tamam. Tamam o zaman söylemeyeceğim.
Tamam sağ ol.
Kanka yaş 25 dedi yani anla kanka artık yani.
Dayı benim de yaşım 24 mesela, sen ama bir değişiksin ya, ne bileyim.
Sen daha çıtırsın oğlum, sikilmemişsin sen.
Sen çok mu siktiler dayı?
<laughs>
Sen niye siktiler dayı?
Hoşuna gidiyor değil mi?
Serdar ya.
Lan dayı. Gel evinde gazete oku, ne işin var burada?
Hadi hadi hadi.
Dayı neydi lan o patron lafı, merak ettim.
Av başladı. Bir düşman kaldı.
Kıymetli büyüğüm. <laughs> Büyüğüm.
Kanka peki Erdoğan'dan büyük müsün küçük müsün?
Erdoğan'dan yani yaklaşıktır herhalde, aynıdır.
Değil mi?
Güldüğüme bakmayın lütfen.
Dayı o senin patronun ne diyordu?
İçinde kaldı değil mi? Dert yaptı sabahlara kadar yatama amına koydu.
Aynen aynen. Dayı yanlış anlama, patronuna git yarın söyle ki çok bileni çok sikerler de.
Senin hayatı kadar sıçmışım oğlum ben.
Of. Biliyorum oğlum dayı yani. 90 yaşında olsan amına koyayım zaten. 9 10.
Siktir lan.
Çok mu dedim?
Hadi hadi hadi. Çekilin yolumdan. Hadi biraz hareket. Ne görecekler? Alın size. Ben kaçar. Yerde.
Ah siktir ya, tam kaçar.
Oldu lan, herkes öldü.
Amını yırtacaklar Prada.
Dur dayı, kiloduna boşalayım.
Ayakta kalan son.
Ya yırttılar. Söylemiştim yırtacaklar diye.
Dayı şu patron sözünü söyle, vallahi oynayamam.
Demişti ki kaşınan yarrağın etrafında döner.
Ne diyor lan?
Ne?
Tamam.
Ya amına kodum delisi.
Dayı senin patron marangoz ustası mıydı?
Yok.
Neydi işi?
Jigololuk yapıyordu.
Anladım.
Hoşuna gitti mi?
Çok.
Çok mu?
Kendinde Ama kalpleri başka şeyler.
Bayağı. Yanlış o zaman da yani yanlış anlamadı beni. Patronu sikim dayı.
Dayı Mersinli misin ya?
Yok kardeşim değil.
Tantuni ye dişleri düşürmüş.
Dolduruyorum.
Dayı bak ilacım bende, sabah süt, öğlen dalak, akşam.
<laughs> Orada dur, orada dur, orada dur.
Orada dur, kıymetli büyüğüm, orada dur.
Dur.
Boynuna dalarım kıymetli
Çıkma eline verirler bak söyleyeyim.
Niye seni verdiler mi? <laughs> Burada daha önce.
Verdiler.
Nasıldı? Senin elinden asırlıdır şimdi.
Burası gayet
Dayı ne yapıyor burada?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha dayıya bastılar.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Bak be.
Diyor ya amına koyduğum bu kadar mıydı?
Ne kadar komik.
Oğlum 10 kilim var ya dayı ya, ne diyorsun?
Oğlum ben oynasam siz oynayamazsınız ama ha.
Hadi kanka o zaman oyna dayı, hadi biz oynayamayalım sen oyna.
Dayı yanlış anladım, bir siktir git al kendini git buradan.
Ölmeden önce en son benim.
Vallahi oynayamazsın lan.
Teçhizat lazım.
Vallahi diyorum oğlum.
Sen neysin öyle dayı?
Teşekkür.
Hadi oyna.
Hızlı hızlı.
Hadi. Hadi.
Ama bir ölürsen dayı.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Oy oy oy. Oy.
Dayı. Al ağzına.
Av başladı.
Dikkat!
Lan amına kodum delisi.
Spike B'de düştü.
Kime diyorsun dayı?
Bana diyor.
Ne diyorsun dayı?
Dur aklını sikeyim senin dur. Beynini sikeyim sana dur. Mal.
Atını siken dayı.
Kestirmeden. Spike bende. Ben kaçar.